Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ama rastgele birisinin sunucusuna giriyoruz. Evet. Videodan önce birisinin sunucusuna girdim ve niye böyle bir çukurun içindeyim? Evet. Ve bu düğme ne? Bassam ne olur acaba? Lan! Oha! Bu düğmeye basmamızı istemiyorlar sanırım. Yukarı çıkmak istiyorum ama çıkamıyorum. Neden? Niye benim elim gözükmüyor? Lan? Bu ne? Elimde bir şey var. Team Pix. Görünmeyen bir şey var. Neyse blok kazarım. Blok kazıp yukarı çıkalım. Şöyle. Lan! Ben niye düştüm? Ya bir dakika, bir yukarı çıkmanın yollarını. Beni duyan var mı? Lan bu ne lan? Hayır, hayır. Ne yazıyor burada? Ne yazdı lan bu? Neyse demir kazayım. Bu ne lan? Jade ne lan? Bir dakika, bunu atsam. Bak şu an burada. Neyse bu artık. Arkadaşlar başka ben başka bir yere gireceğim. Çünkü burada hiçbir şey yok. Beni yukarıda almıyorlar. Yani T P'lemiyorlar. Arkadaşlar kaydı durdurup ben başka rastgele bir sunucuya gireceğim arkadaşlar. Lan burada komut bloğu vardı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başka birinin e, sunucusuna girdim. Evet arkadaşlar e, şimdi birisinin sunucusuna geldik. E, bir inelim. Tamam. Merhaba. Arkadaş olduk sanırım. Neyse ben ağaç kıracağım. Oha! İteme bak. Bunlar ne? Evet demir lan. Lan attım yanlışlıkla. Bunlar ne? Alınır. <laughs> Fazla biraz ama. Lan.
Şunları bir giyeyim. Oha. Bunlar ne? Beleştem. Bakayım bu ne? Koruma bir. Bağlanma lanet. Hayır hayır hayır. Taş kılıç. Ne yapacağım? Fifi mi atacağım ben? Oha onlar ne? İyi. Demir. Demir bu. Aynen. O ne? Kar topu. Oha! Nedir? Allah Allah. Şuraya at. Baltayı al. Oo. Oha çok iyi. Kürek lan. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Dur kaç tane şey ne oğlum? Ne atıyorsunuz? Maşallah. Çok güzel şeyler verdiler. Oo, oo. Artı yedi bu artı altı. Tamam. Balta iyiymiş. Akşam oluyor ama sıkıntı yok. Lan. Shit. <laughs> Adam patladı. Oo, Ece bir dakika. Ende gideceğim ben. Ende gideceğim ben. Bana gelmedi ya. Ya ya çok boş itemim var. Şunları bir atayım. Ne kadar çok var ya. Bu ne ya? Ne oluyor? Dur ben bir dokunuş yapacağım. Şunları bir atayım. Kar. Bunu da atayım. Bir işime yaramaz. Şunları koyayım ben. Yemek lazım olur. Niye yanıyor bunlar? Bu kreatifde mi? Yok değil bu da ya. Bu kadar itemi nereden buldu? Bu kreatifler aldı o zaman daha önceden. Bu öldür. Bunu kessem mi? Oo, altın set almışsın. Hayırlı olsun. İyiymiş. Neyse. Şunu bir tane şey yapalım. Oh! Creeper. Neyse öldü. Kürek. Kürekle mi savaşacaksın? Maşallah. Baltada da bir sürü şey varmış. Bunda keskinlik olsaymış keşke ya. Lan! Ne vuruyorsun lan? Aa! Bir kalp.
Bana niye körlük geldi? Bana niyeyse körlük geldi. Şunu bir kazabilirsem. Oh be. Şunu bir alayım. Ee, bana niye O P item geliyor topraktan? Ne oluyor? Bunlar ne? Elytra mı? Oo. Keskinlik. Bana bu ne? Bana niye toprak kırınca item geliyor? Bunlar ne? Dur. Bu ne? Geç. Geç. Güzel item gelirse kullanırım. Hı hı, yok. Bu ne oğlum? Oğlum. Ne kar oğlum ya? Lan at şunu. Şalkır. Dur lan. Dur bunları şalklara koyayım. Şu gereksiz büs. Milyonlarca gereksiz itemim var. Bunları şu şalkırın içine koyacağım. İsteyen alsın. Ki kimse istemeyecektir bence. Elitra'yı koymam. Elitra'yı koyamayacağım. Bunu da koy. Çünkü çünkü aşırı iyi bir kılıcım var. Koruma bir falan. Aa, işte. Bunları da koy. Tamam. Eli, Elitra ile uçabilirim. Aa, gece oluyor. Harika. Aa, dur bir yukarı çıkalım. Lütfen bir sürü, bir milyon tane item geldi gene ya. Neyse tamam. Fazla bir şey gelmedi. Toprak kırmaya korkuyorum. Niyeyse toprak kırmaya korkuyorum. Ve bir milyon tane şey geldi. Elmas bloğu var. Elması al. Elmas bloğunu al. Bu ne? Demir bloğu. Zümrüt. Dur elmas elmas set yapacağım. Ama crafting'im yok. Oh, trident var. Ne oğlum? Trident. Keskinlik, keskinlik üç. Aa, ı -ı. I. Maşallah. Ama şunu at. Bunu da at. Bunu da at. Dur. Trident var maşallah. Güzel. Dur elmas set yapacağım. Bunlar ne lan? Bunlar abartı değil mi ya? Bunlar biraz.
Bu ne? Anında sağlık. Tamam. Bu ne oğlum? At şunları. Crossbow. Aman yay. Elmas. Elmas. Bu ne? Elmas bot. Süper. Bu ne? Geç. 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 Mm-mm. Mm-mm. Bunu da geç. Hadi bu kalsın. Bunu at. İtem mi kalmadı? <laughs> Yok lan, çok varmış. Maşallah ben saatlerce oynarım bu sunucuda da. Abartmaya gerek yok. Aa, bu ne ya? Az önce orada ben bir elmas... Oha! Bu. Şey var. Hmm, elmas şeyim eksik. Elmas kask. Ah, alınır. Ben ende gideceğim. Oh, enchantlı elma. Enchantlı elmayı al. İp ne? Ne ipi ya? Geç. Altın elmayı geç. Ha, bu bu bu. İşte. Lan? Ende gideceğim ben. Ben ende gideceğim. Hadi bakalım. Şöyle. Hadi gidelim ende. Şaka gibi bir tane end portalı eksik. O ne? Ben sana bir tane eksik diyorum. Sen bana bundan atıyorsun. Eksik eksik. Eksik var. Ne portal var mı diyorlar. Demir bot falan filan. Çok boş itemim var. Bunları atacağım. Bunu da atacağım. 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 At. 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 Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Elmasa da ihtiyacım yok. Bu ne? Hadi lazım olur. Portal. Hadi bir tane bir tane portalım eksik. Şaka gibi. Sen ne yapıyorsun burada? Toprak kazıyor mu? Ya toprak kazmayın. Tamam kazın da benim yanımda kazmayın o zaman. Bunlar blok kazıyor. Ben de burada şey yapmaya çalışıyorum. İnşallah kötü bir şey gelmez. Evet. Körlük geliyor her yediğimde. Bundan her yediğimde körlük geliyor. Bu yüzden at. Adam akıllı bir yemek lazım bana. Bana adam akıllı yemek lazım.
Orada baş ne bana benim demir hangisi var? Demir miğfer, elmas. Evet, bana bana elmas kafalık lazım. Bana elmas kafalık lazım. Var mı? Yok. Süper. Aa! Şaka gibi buna da bir tane. Bunun da bir tane eksik. Aa dur bir dakika, ben de kazıyım. Şöyle kazıyım. Güzel bir şey çıktı. <gasps> İşte başlık çıktı. Çıktı mı? Elmas. Demir miğfer ne ya? Aa, ne olmaz. Demir miğfer ya. Bu ne oğlum? Demir. Demir. Of her ş- Lan demir değil, elmas istiyorum ben. Elmas. El e, elmas işte. Yani. Lav kovası. otuz bir tane obsidyen. Çok fazla item var. Bu ne ya? Ben itemi ben bunun boş olmasını istiyorum. Hazine haritasını elime alacağım. Şöyle at hepsini. At at at. Lazım değil hiçbiri. Bunlar da lazım değil. Açtınız o portalı. Açmışlar. Aa, hazırlanıyorlar sanırım. Hadi hadi. Elmas kask var mı? Yok sanırım. Elmas kask yok gibi. Hadi gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ben şuradan bir... Arkadaşlar bu durum niye sürekli oluyor? otuz bir tane obsidyenim var. Şimdi arkadaşlar ben ejderhayı bir öldüreyim. Çünkü videonun süresi dolacak. Arkadaşlar ölüm... Arkadaşlar derecesi savaşıyoruz ama kötü durumdayız. Arkadaşlar oyunu bitirdik.